Kış aylarında gribal enfeksiyonlara ve romatizmal hastalıklara karşı iyi gelmesiyle bilinen beyran yemeği Gaziantep'li vatandaşlar tarafından yoğun ilgi görüyor. Gastronomi kenti Gaziantep'te beş yüz yıllık bir geçmişe sahip olan beyran yemeği, içinde barındırdığı kuzu eti, baharatı, bol sarımsağı, kemik suyuyla bağışıklık sisteminin ve solunum sisteminin dostu olarak her yaz kış tüketiliyor. Grip ve romatizma gibi hastalıklara yakalanmamak için en doğal koruyucu yemek olarak bilinen beyran yemeği, havaların soğumasıyla beraber vatandaşlardan yoğun talep görüyor. Geçmiş yıllarda beyranın sadece sabah tüketildiğini söyleyen Mustafa Dertli, günümüzde vatandaşların yirmi dört saat boyunca bulabildiklerini söyleyerek altmış yıldır bu işin içerisindeyim. Geçmişte Gaziantep halkı yerdi. Sabahları kahvaltı yerine yenirdi. Sonrasında başka yemek yenmezdi. Çıraklık dönemlerimizde bu yemeği yaparlar ve sabah saat dokuza kadar biterdi. Şimdi yirmi dört saat aralıksız restoranlarda bulunuyor. Millet alıştı ve tüketim arttı dedi.
Bizim çıraklık dönemlerimizde eski ustalarımız yaparlardı. Sabahleyin saat dokuzdan sonra satmazlardı. dokuza kadar satarlardı, ondan sonra kaldırırlardı veyahut biterdi. Genelde. Şimdi ama yirmi dört saat bulunuyor. Millet alıştı, istiyor da. yirmi dört saat beyran yapıyoruz. Beyranın tarihçesi bu. Geçmişte Antep halkı yer bunu. Sabahleyin kahvaltı yerine yer, öğlen, beyran yiyen öğlen yemeği yemezdi. Burada hazırlandıktan sonra burada üç dakikada yapılıyor. Mesela yoksa on saat pişmesi var. Ayıtlanma devresi, temizlenme devresi. İkişer saat onlar olsa on dört on beş saat lazım. Beyran bir serumdur sanki. Millet alıştı. Kışın da ilaç niyetine iniyor. Gribal enfeksiyonlara çok iyi geliyor. Mesela bir serum yiyeceğine bir beyran yiyoruna ne? Yapan da var yani bunu. Hastalardan geliyor. Et suyu bol olsun diye ayak rahatsızlıklarına iyi gelir. Ayak içinde gelen var bize. Kuzu eti, kemik, pirinç malzemesi bu. Gribal hastalıklara iyi gelen, kış aylarında tüketilen beyran yüz kırk liradır şu anda.
Gaziantep demek damak tadı demek. Beyran e, hastalığın ilacı. En büyük e, kış sezonu atlatmak için, kışın hasta olmamak için bu güç kuvveti bundan alıp yiyoruz. Yapanların eline koluna sağlık.